Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Esila bize çok güzel sebzelerden yemekler yapacak. Esila sen ne kesiyorsun kızım? O ne?
Zaten.
Ne? O ne kızım? Patates değil o, armut. Esila'nın burada tavuğu var, mısırı var, havuç var. Aha Esila ben şurada bir köfte gördüm. Köfteyi bana pişirir misin?
Tamam göster.
Evet köfte. Hadi onu bana pişir kızım. Karnım çok acıktı.
Aa.
Hmm, önce pişirmen gerekiyor ama. Pişirdin mi?
Dedim.
Hmm, o zaman tabağa koyabilirsin. Buyur tabağıma. Hmm, çok güzel kokuyor köfte. Hmm, şuradan bir de çatalla yiyelim.
Ben yiyeceğim. Ay ben de yiyeceğim.
Sen de mi yiyeceksin? O zaman ben bunu Seymen'e vereyim. Seymen yesin.
Yok beraber yiyelim.
Beraber mi yiyelim? Tamam o zaman ben keseyim. Çık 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 çık. Ay Esila çok güzel olmuş. Esila bir de bize tavuk pişirir misin?
Bana tavuk pişirmiş.
<laughs> Bak abin de tavuk istiyor Esila. Tavuğu abim verdi sana.
Bu, bu da tavuk.
Hadi, hadi önce bunu da pişir istersen.
Tavuk.
Abisi ver onu Esila'ya pişirsin.
Hadi.
Hadi pişir. Karnımız çok acıktı Esila bizim. Bak bak Seymen'in karnı nasıl acıkmış. Oo benim de karnım çok acıktı. Hadi Esila.
Aa.
Ay pişti mi o zaman? Şu tabağımıza koyalım. Hmm. Esila şimdi sen bir daha mı keseyim?
Anne, anne sen bir daha kes.
Tamam. Tavuğumuzu şöyle kırt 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 kestik. Esila bir de şimdi sen bize bir salata yapar mısın?
Bak anne ne diyorum bak.
Salata. Bakayım oğlum. Hmm, aferin oğluma. Bakayım karnın doymuş mu?
Çok güzel.
Hmm, evet karnımız doyuyor.
Salata salata. Anne bir daha nerede? Anne bir de domates.
Ne kızım? Ne domates? Evet bak abin.
Bir de bana domates pişirmiş.
Domatesi kes kızım.
Anne, anne bak. Kes. Anne bak. Nerede böyle pişir? Anne bak beni tabağım nerede?
Senin tabağın burada kızım.
Kabak. Aa anne bir de böyle böyle yapma unutmuşsun.
Kapak mı? Hmm.
Tamam.
Tamam hadi şu domatesi kes bakalım sen. Domates nasıl kesiliyormuş bakalım. Ay saçlarımız da çok daralttı bizi. Evet Esila domatesi kesti. Evet Esila burada bir de mısırımız var. Mısırımızı da kes bakalım. Hadi bakalım Esila mısırı da kesiyor, mısırı da kesiyor. Aferin.
Anne burada da bir tane mısır var.
Evet burada da bir tane mısır var ama mısırımız kesilmiyor. Mısırımız bütün. Esila. Hmm.
Anne bir tane de ne buldum?
Onun adı ne Seymen biliyor musun?
Ne?
Sen biliyor musun? Ne?
Ee, kivi.
Kivi değil.
Ananas.
Ananas.
Evet.
Bunu da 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 da.
Onu da ver, onu da kardeşin kessin bakalım. Hmm. Hadi bakalım Esila, hadi hadi çabuk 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 çabuk. Karnımız çok acıktı, karnımız. Ay. Kestin mi, kestin mi? Hmm, ananas çok yararlı bir meyvedir. Hmm, oh.
Yok güzel yağlı yemek.
Hayır, zararlı değil. Bizim gördüğünüz gibi burada bir sürü sebzelerimiz var.
Anne bunu denelim.
Ay, o da mı düştü? Esila, patlıcan nerede patlıcan?
Anne, anne bir de sosis.
Sosis. Evet, Esila bize sosis de pişirsin bakalım. Hmm, bizim burada çok güzel yiyeceklerimiz oldu.
Aa, bir de tabak bir tane daha kalmış.
Evet.
İşte buna da yemek yapar mısın?
Hadi bakalım Esila.
Aa, anne bir, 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 bir de, bir, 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 bir de.
Ne o? Söyle bakalım, sen biliyorsun. Üzüm.
Üzüm.
Evet.
Anne,
Esila, patlıcan nerede patlıcan? Sen patlıcanı biliyor musun Esila?
nerede var Lida?
Sen biliyor musun burada bir patlıcan var?
Bir patlıcan.
Evet, Seymen biliyor. Aferin Seymen.
Bu patlıcan.
Evet.
Aa, pat, ben patlıcan yiyeceğim.
Evet, abim patlıcan yiyecekmiş. Hadi bakalım.
Zaten bundan
O ne kızım?
pişti.
O ne Esila?
Aa, anne ağzım yandı, su getir bana.
Ağzım mı yandı? Çabuk çabuk şurada, şurada, şurada. Şurada şeyler var, içecekler var. Çabuk onlardan bir bardak su iç.
Buna şundan işi.
Hemen iç, hemen iç. Hmm, aferin, geçti mi Seymen ağzın yanması?
Evet.
Hmm, ay bir bardak da bana verir misin?
İyi. Birazcık, birazcık çarpalım. Hasta oldum.
Ay bana da ver. Ay teşekkür ederim. Hmm, o da çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Anne sen, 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 anne sen de patlıcan yedin.
Hmm. Bir tane daha mı veriyorsun?
Sen, sen, sen de mi ondan içtin?
Evet, benim de ağzım yandı. Hmm, Esila, burada bir brokoli var. Brokoli. Bu brokoli çok yararlı. Sen biliyor musun? Evet çocuklar, brokoli yersek çok güçlü oluruz.
Anne bir tane daha daha.
Bir tane daha mı çay? Hmm, hmm, çok güzel olmuş Esila yemeklerin. Gerçekten çok güzel olmuş.
Anne şimdi ben sana söyleyeyim.
Şimdi sen söyle bakalım Seymen.
Bu patlıcan.
Evet, o patlıcan.
Hmm, hmm, bu da üzüm.
O da üzüm. Evet.
Bu da çilek.
O da çilek. Evet.
Bu da bıçak.
O da bıçak. Evet.
Bu da tavuk.
O da tavuk.
Bu, bu da mısır.
Seymen. Mısır. Havuç nerede havuç?
Hmm, havuç burada.
Kimler havuç yer Seymen?
Bak, tavşanlar böyle. Havuç.
Tavşanlar kırt kırt havuç yerler değil mi Seymen? Esila, Esila.
Anne bu, anne burada, burada, burada bir,
Esila çok üzgün duruyorsun. Ne oldu kızım?
Anne burada bir, bir, ta, bir, tane, bir tane daha havuç var.
Bir tane daha mı havuç var? Hmm, o havuç kesilebiliyor havuç değil mi? Bakayım. Hmm, bu havuç çok güzel bakalım.
Aa, cümlende!
Ay, yine mi ağzın yandı?
Aa, cümlende!
Çabuk, çabuk, çabuk. <laughs> Esila şaşkın şaşkın bakıyor. Esila, Esila ne oldu kızım? Senin de mi ağzın yandı yoksa Esila? Abine su ver çabuk, çabuk, çabuk abine su ver.
Sudan doldu.
Hadi hadi çabuk. Ay ay Seymen çok ağzı yandı. Ay evet yavaş yavaş oğlum yavaş boğazını alacak. Ay afiyet olsun. Geçti mi yanması? Hmm. Şimdi Esila, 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 Esila.
Aa!
Bana çay doldurur musun kızım? Hadi bakalım.
Anne bana da çay.
Abinle bana bir de çay doldur. Yemeği yedik, karnımız çok doydu. Hmm. Doldurdun mu kızım? Bir tane de şuna doldur.
Anne bir tane de şundan yemeği unutmuşuz.
Hmm. Ne yemeği unutmuşsun? Onun adı neydi?
Şundan yemeği unutmuş. Üzüm.
Evet, üzüm. Hadi üzüm de yiyelim.
Üzümden yemeği unutmuş.
Kardeşim bize çay yapmış. Hadi bakalım Esila. Ver bakalım çayları.
Bir de üzüm yapsana Esila.
Hmm, çay çok güzel olmuş.
Ben bunu bana mı yaptım? Evet.
Onu sana yaptı. Evet, değil mi kızım?
Anne ben senden önce kazandım.
Sen benden önce kazandın mı? Hayır, önce ben kazandım.
Hayır anne ben kazandım.
Tamam Seymen, sen kazan.
Anne kazandı.
Hmm, Esila annesini savundu. Anne kazandı diyor. Esila, Esila, hoppa.
La la.
Çatalımız da burada, bıçağımız da burada. Hmm.
Anne bir de köfte yiyelim.
Köfte yiyelim, evet. Köfte yiyelim Seymen. Köftelerimizi pişirdik. Hmm.
Bir şey değil. La.
Hmm.
Bak bak. Bak.
Tamam, bu sefer de abin köfte yapsın Esila. Sen diğer sebzelerden yap kızım. Ay saçlarımız da çok güzel değil mi kızım?
Bak hadi köftemiz geldi.
Geldi mi? Şimdi de Seymen bana bir köfte yapmış. Çatalım neredeydi benim çatalım çatalım evet.
Anne ikimiz yiyelim.
Hadi ikimiz yiyelim bakalım. Ay ben keseyim.
Sen kes.
Dur bakayım. Kırt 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 kırt.
Benim de bir tane var.
Senin de mi bıçağın var? Hmm, Esila ellerine sağlık. Çok lezzetli olmuş. Hmm.
Anne bir de şundan yiyelim.
Esila hala mutfakta bir şeyler yapıyor, bir şeyler kesiyor, bir şeyler.
Ah. Hadi şunu keseyim.
Şimdi de babamıza mı hazırlıyoruz yoksa?
Evet.
Babamız işten gelecek, karnı acıkmış olacak. Babamıza yemek yapıyor Esila. Değil mi Esila? Hop hop. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok cici bakın. Hoşça kalın.